Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün korku oyunu olan Limbo oynuyoruz. Ve baştan bir duyuru yapacağım. Bu videoyu yaşı küçük olan ve bu tür korku oyunlarından korkan veya etkilenen arkadaşlarımız varsa lütfen izlemesinler. O zaman videoya geçelim. Şimdi oyunun amacı abicim şu. Biz hemen kendimizi uyandıralım. Şimdi abi oyunun amacı şu. Biz şimdi bir ormanda kaybolduk ve kardeşimizi aramaya çalışıyoruz. Bu ormanda vahşice yaratıklar var. İnsanlar falan var. Birazcık spoiler vermek istiyorum. Yoksa hani hiçbir şey anlatmasam bu ne yani diyeceksiniz. Ve abi oyun normalde paralı, ben APK'sını bulup indirdim ama siz kesinlikle bu tür oyunlara yani güvenli olduğunu bilmeden bir yerden indirirseniz kötü şeyler olur. Yani virüs bulaşma riski falan var. Şimdi abi burada bir sürü level var. Bakın burada şimdi buraya düşersem kanlı manlı bir şekilde öleceğim. Ben burada neler yapılacağını biliyorum. Mesela abicim burayı geçemedik. Ben burayı ilk başta çok düşündüm. Normalde basılı tuttuğunuzda geliyormuş. Al al, gidelim oraya. Şuradan da al. Şimdi abicim oyun atmosferik olarak gerçekten kendi içine alan bir oyun yani. Gerçekten çok iyi bir oyun. Şimdi şuradan aşağı inelim. Ben oyunu ilk başta birazcık oynadım. Yani güzel de bir oyun. Ve abi hiç böyle bölümlerin bittiği gibi bir şey yok. Her bir bölüm için farklı bir şey var. Oyunu bu arada hızlı oynayabilirsiniz öğrendikten sonra. Çünkü abicim ve oyunda bir sürü şeyle aslında etkileşime geçebiliyorsunuz. Oyun bir aslında bulmacadan ibaret aslında. Yani hiç de zor bir şey değil. Ve bir de arkadaşımız yüzme bilmiyor, o yüzden normalde Minecraft'taki gibi yüzebilirdik ama yüzemiyoruz maalesef. Yani şu suda bile boğulabiliyoruz teknenin olduğu yerde. O yüzden birazcık sıkıntı. Şimdi bununla da tekneyle de etkileşime geçiyoruz ve çekiyoruz. Ve ben abi mobilden oynuyorum şu anda. Bilgisayardan falan oynamıyorum. Zaten her yerden oynayabiliyorsunuz. Her platformu destekleyen bir oyun bildiğim kadarıyla. Şimdi şuraya da bir tırmanalım. Burada arkadaşımız çok iyi yetenekli. Sadece yüzme bilmiyor. İşte abi yüzme bilmezse ölür. Çıkalım yukarı doğru. Evet, siz de o sırada abone olup like atmayı unutmadıysanız o zaman videoya devam ediyoruz. Diyeceğim zaten devam ediyoruz. Tamam. Şimdi bu ormanda az sonra karşımıza korkunç bir yaratık çıkacak. Örümcek aslında.
Evet, şimdi buradan kapanları nasıl geçeriz? Tuttum, çektim. Şimdi bunu anlamayan birkaç arkadaş olabilir. Çünkü ben de ilk başta çok anlamadım. Abi bir şey diyeceğim. Korkudan öldüm az önce. İşte efektler bu kadar gerçekte. İsterseniz eğer bulabilirsem APK dosyasını da size linkini gösterebilirim, atabilirim eğer bulursam. Oradan indirin ama dediğim gibi küçük yaştaysanız yani oynamanızı pek tavsiye etmem. Özellikle abi burada yani asılı bir balık, arka plan sesleri falan, kapanlar, ölümler, yani biraz korkunç. Abi ya sen gerçek misin? Ve arkada garip bir ses var. Ben bunu ilk başta duymamıştım. Bakın işte böyle bu tür sesler, kapan sesleri falan, ölüm sesleri çok korkunç. Özellikle bir anda böyle patlıyor ses, anlayamıyorsunuz yani. Bak şu an gelmiyor olabilir ses. Ve abi oyun yani o kadar iyi yaşatıyor ki o anı size. Yani abi nerede ne olacağını kendiniz hissediyorsunuz resmen. Ve bu siyah beyaz bir oyundan pek beklenmeyen bir şey olabilir. Ya dediğim gibi oyun yaklaşık 49 TL mi ne? O kadar bir fiyatı var Play Store'da, APK buldum dediğim gibi ama siz tabi güvenmediğiniz APK bir siteden lütfen indirmeyin bu tür dosyaları. Çünkü telefona her şey olabilir. Şimdi abi burada da etkileşime geçiyoruz. Bura benim en zorlandığım yerlerden biri. Bir tane daha var, onu da size gelince göstereyim. Şimdi abi burada anlaması ilk başta biraz zor olabilir size. Ama anladıktan sonra ve parkur yapma yetenekleriniz iyi ise yapabiliyorsunuz. Ben ilk başta yaptım. Ama daha sonra nereden nereye nasıl atlayacağımı anlayamadım. Mesela karakterimiz uçlardan tuttuğu için tam olmayacak diye düşünüyorsunuz, tutuyor. Yani birazcık da sürprizli bir oyun bu. Evet, şuradan da tutunduk. Parkur ve bilmece hem de korkunun birleşimi aslında. Ve oyun gerçekten hikaye olarak çok iyi. Yani abi o kadar şey ki adamı içine alan bir oyun yani. Buradan aşağı atlarsak ölüyoruz zaten. Abicim. Şimdi içeriden belki sesler gelebilir. Şuraya da abi atlayamadım. Tamam. Şimdi abicim bu da düştü. Biz dediğim gibi yüzme bilmeyen Çalışıyoruz. O yüzden bunu suya itiyorum. Şimdi ise şuradan, hayır ya. Abi azıcık daha ittirmeliydim. Baştan başladık ya. Aa, checkpoint alınmış, tamam, güzel. Şimdi abi bunu ittirdim. Şuraya kadar daha ittirdim. Tamamdır. Atla. Gel daha sonra buradan. Of, harika. Şimdi abi galiba burada yaratığımız mı geliyordu? Tam olarak hatırlamıyorum. Çünkü biraz tanıdım da yani hepsini oynamadım. Evet şimdi evet burada yaratığımız var. Burada yaratık var. Şimdi mantık açısından gerçekten garip. Evet, bu örümceğin daha şeyi. Şimdi bu geldi. Hazırlanacak vurmaya. Ve vurdu. Tekrar yapıyoruz. Hazırlandı. Vurdu. Düştü. Şimdi bu kapanı aldık. Ölmeden zıplıyoruz. İttirdik şimdi bunu. Ya abi aslında bunları bizim kontrol etmemiz birazcık garip. Ve birazcık da korkunç. Lan! Kendi kendimi öldürdüm az önce. Ve abi örümceğin diğer geri kalan kısmı da orada. Abi ben neden böyle bir oyuncuyum? Anlamıyorum. Yani ya ben yamuk bir elim var benim, ya da ben oynamasına tam alışamadım. Bilgisayarda olsa biraz daha rahat olurdum, evet. Ama bizim bilgisayarın diski dolu olduğu için bu tür oyunlara el vermiyor. Yani yüklenmiyor. Şimdi tekrar bizi nişan alacak. Hadi be. Yanına vurdu. Tam vurduğu yeri öğrendik. Bırak. Bu sefer yapacak. Hadi dostum. Biraz daha yaklaşmam mı lazım? Vur. Hadi be. Evet. İlk bacağı gitti. Şimdi geri toparlansın. Evet. Bu bacağını da kopardık. Hop. O zaman sakin.
Evet. Şimdi ise kaçtı. Evet, yukarı doğru çıktı gördüğünüz gibi. Atlayalım ve geçiyoruz. Şimdi bu örümcek bize daha sonraki bölümlerde çok musallat olacak ve aşırı korkabileceğiniz sahneler var. Yani yaşınız yüksek olsa bile korkabilirsiniz. O yüzden dedim zaten küçük çocuklar lütfen izlemesin. Çünkü bu gerçekten küçükler için kesinlikle uygun olmayan bir oyun. Şimdi burada gelecek ve bizi ağlarıyla saracak, biz de ondan kaçacağız. Yapıştık buraya ama. Şimdi geldi. Abi bu sahne birazcık korkutucu olabilir. O yüzden size özür diliyorum. Şimdi yapacağımız bir şey yok, bekleyelim. Bu arada bu az önce parmaklarını kopardığımız yaratık. Öyle deyince çok şey geldi, canlıca geldi ama. Ve bize bir ağ sardı. Uf, abi şu anda çok pis geriliyorum. Oyunun yani ne kadar burayı geçsem de. Şimdi abi şöyle göbek ata ata <laughs> göbek ata ata ne ya? Şimdi göbeğimizi sallaya sallaya buradan düşmemiz lazım. Düştük. Şimdi abi zıplaya zıplaya gitmek zorundayız. Çünkü başka türlü gidemiyoruz. Hani abi oyun sanki birazcık da bu kısımlarda filme dönüyor. Çizgi filme. Ne kadar çizgi film denir böyle bir oyuna bilmiyorum ama. Yani çocuklar için uygun olmayan bir film oyun desek yanlış olmaz, öldük. Evet, benim yamukluğum yüzünden. Affedersiniz abicim. Sizin herhangi bir sıkıntınız yok. Yani tüm sıkıntı benim elimde. Tarık'a. Şimdi abicim oyun zaten epey korkunç bir şey. Korku oyunu yani. O yüzden ya ben nasıl söylüyorum ya? O yüzden abicim küçük yaşta izleyicilerimizin oynaması ve izlemesini tavsiye etmiyorum bu videoyu. O yüzden yani eğer yaşınız büyükse ve bu tür şeylerden etkilenmeyen birisiniz bu. Ben şuraya bir geçebilir miyim? Evet abicim, geçmeyi başardım. Ve hala kozamızdan da kurtulamadık maalesef. Ve buraya düştük. Evet doğru, yanlış yaptık. Burayı da unuttum. Şimdi burada bir tane tekrar o örümcek geliyor bizim karşımıza, öğreniyor. Diyor ki abi lan benim yemeğim nereye gitti? Gel lan buraya diyor.
Şimdi burada mağaradan tırmanacak. Yani bu sahneler epey korkutucu oluyor. Yani ben oyunu birkaç kere oynamama rağmen epey korkuyorum. Bakın geldi arkadaşımız. Bu bize taktı yani kafayı abicim. Belki de az sonra bizi alacak, yiyecek abi. Yani aslında abi ilk başta bizim bunu parmaklarını kapağa kıstırmamız lazımdı. Yoksa olmaz. Ben zıpladım. Yes. Oh. Kafam acıdı. Kafamıza birazcık daha beyaz o şey. Kozan eşeği kalmış. Birazcık da koştura koştura gidelim. Ne kadar yani. Evet, yine bu arkadaşlar. Bunlar şimdi bize tuzak kuruyor. Ay, yanlış yaptım. Şimdi abim buraya tutundum. Yes. Şimdi ise buradan tutunduk. Yukarı doğru çıktık. Sonra sallan, atla. Hadi be. Şimdi abi bu arkadaşları aslında onların yaşadığı kabileler bu şekilde asıyorlar onları iplere. Ve bir de bu örümcek onları yiyor. Yani bu kabileler nasıl bir şey anlayamadım. Daha bir kesinlikle çok korkunç. Yani atmosferi orada sizsiniz yani. Şu an ben kendimi bu çocuk yerine koymak bile istemiyorum. Ama ister istemez koyuyorum yani kendimi bunun çocuğun yerine. Evet, yani böyle kazıklara saplanıp ölme diye bir şey var bu oyunda. O kadar yani bir oyun. Korku olduğunu hissettirmek için böyle bir şey yapmışlar. Bir de yani tekrardan abone olmayı da hatırlatayım abicim. 57 abone olduk. Yani evet, biraz azız ama olsun, yani bununla idare ediyoruz. Daha fazla abonemiz olsun. Güzel markalarla işbirliği yapıp belki gelecekte ürün inceleme bile çekebiliriz. Onu da söyleyelim. Çok güzel. Şuradan şuraya zıpla. Harika. Hayır. Yes. Abi yani oyunu önce birkaç kere oynamanız lazım. Eğer oyunu hiç oynamadıysanız yani nasıl? Ay. Abi bir şey diyorum. Evet. Buradan sesler geldi. Ne olduğunu anlayanlar anladı, anlayamayanlar da. Evet. Sesi birazcık kısabilir miyim?
Harika. Suya düştü. Atla. Şimdi biz şu anda bu yaşayanların kabilelerin daha ilk başındayız. Kabilelerin daha kapısı bura. Kapısı gibi bir yer. Evet, bakın bunlar da o kabilede yaşayanlar. Az sonra ise bize kötü tuzaklar kuracaklar. Yüksek ihtimalle bu canavarı bizim üzerimize onlar musallat ettirirler. Ve abi çok pis ses geliyor. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Çünkü ben çok rahatsız oldum. Şimdi size bunu anlatırken bile gülmek epey garip geliyor. Yani evet, bakın. Can yiyici trapler. Şimdi biz buraya geldim. Buradan kaç. Buradan a. Ben abi burayı dün akşam çok denedim. Abim sayesinde Allah razı olsun yaptık. Ama şimdi yapamıyorum işte. Tamamdır. Şimdi biz iplerle etkileşime girebiliyorduk. Ne iletişimi? Zıplamayı unuttum. Gel lan buraya. İp. Heh, tamam. Şimdi abi buraya tırmandık. Etkileşim Allah'tan varmış ipler. Lan sen kimsin oğlum, ipini çekiyorsun? Yetişseydik aslında ipten onlara ulaşabilir miydik? Neyse, orayı pek sorgulamayacağım. Şimdi ise daha da korkunç yerlere gelmeye başladık. Evet, burada en korkunç yer. Tekrar bu arkadaş bize geldi. Evet, birini daha öldürmüş. Bu arkadaş vallahi yani bize musallat oldu mu oluyor. Şimdi buradaki mantık hiçbir oyunda yok abicim. Size o kadar söyleyeceğim. Yani burada hem fiziği hem matematiği her şeyi kullanacaksınız. Şimdi sizce ben buradan nasıl kaçacağım? Buraya o bastırdı. Teşekkürler abicim. Ya Allah diyoruz. Gidiyoruz. Daha sonra buradan bunu kırdık. Buradan atladık. Buradan buraya atladık. Evet. Düştü ancak geri gelecek. Şimdi ben en son buradaydım ve buraya geçmek epey epey zor. Yani şimdi bakın, buraya ben bastığımda, zıpladığımda bu kaya hareket edecek. Yapabilecek hiçbir şey bulamadım ben burada. Burada örümcek var. Ancak o kayayı ittirdiğimizde gelecek. Yani şu anda gelmiyor. Yani neler yapacağımı hiç bilemiyorum. O yüzden bastım. Yani abi buna akıl lazım size. Evet, öldüm. Ya abi o zaman biz de burada bırakalım. Zaten 17 dakika olmuş. O zaman görüşürüz.